Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda Erbosan Erciyes Boru Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesinin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Teknik analiz ve göstergelerin bizlere aktardığı verileri yorumlayarak sizlerle paylaşacağım. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Erbosan'la ilgili bilançoyu incelediğimiz zaman özellikle geçmiş video Haziran ayından itibaren 89 toplam gelirinin 89 milyondan 219 milyona kadar artışının devam ettiği, brüt kâra baktığımız zaman da Haziran ayında en son geçen seneki Haziran ayında 18 milyon seviyelerindeyken şu an 52 milyon seviyelerine çıktı. Faaliyet gelirlerine baktığımız zaman 14 milyon, 19 ve özellikle 2020 Aralık'taki bilançoda ciddi manada bir artış oldu ve şu an içinde 55 milyona yaklaşık %20, %30-35'lik bir artış gerçekleşti. Net kar kısmına da baktığımız zaman da 10 milyondan 48 milyona kadar yaklaşık hemen hemen bir yılda ciddi manada bir artış olduğu gözlemlenmekte. Brüt marjın %21 seviyesinde artış gösterdiği, faaliyet marjının %19, %20 seviyesinde bir artış gösterdiği, net karın da %18 seviyelerinde bir artış gösterdiği, yatırım getirisinin de %26-27 seviyelerine kadar bir artış gösterdiği gözlenmekte. Bilançoları gayet güzel arkadaşlar. Toplam aktiflere baktığımız zaman da geçen yıl Haziran ayında 498 milyon seviyesindeyken şu an için 787 milyon seviyesine kadar yükseldi. Toplam yükümlülüklerinin 156 milyon seviyesinden belli oranda 254 milyon seviyesine kadar arttığı gözlemlenmekte. Şöyle baktığımız zaman gelir kısmına baktığımız zaman arkadaşlar bakın 89 milyondan 219 milyona bir yıllık artışı neredeyse %300 seviyesinde hemen hemen bir artış olmasına rağmen toplam yükümlülükler borç kısmına baktığımız zaman da yaklaşık 60-70 seviyesinde bir artış oldu. Toplam öz kaynağın da 341 milyon seviyesinden 532 milyon seviyesine kadar arttığı gözlemlenmekte. Bilançonun gayet iyi olduğu görülebiliyor arkadaşlar. Gün geçtikçe artan bir getiri oranıyla faaliyetlerine devam ediyor. Buradan da baktığımız zaman gelir tablosuna da baktığımız zaman zaten özellikle mavi çizgiler, mavi mumlara baktığınız zaman ciddi manada geçen seneki Haziran ayından ciddi manada bir artış olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Temel analiz kısmı, bilanço kısmında bunu inceledikten sonra teknik analiz kısmına bakalım arkadaşlar.
Malumunuz geçen sene Haziran ayında özellikle bakın şu bölge Haziran ayı fiyatları 22 lira fiyatlarından şu an için 95-96 lira fiyatlarına kadar bir yükseliş gözlemlenmekte. Ve dolayısıyla bilançoya eşdeğer oranında, yani bilançonun %300 seviyelerinde artmasıyla beraber fiyatlarının da yaklaşık %400 seviyelerine kadar bir artış olduğu gözlemlenmekte. Peki bu seviyelerden sonra ne olur? Erbosan tekrar artışına devam eder mi? Evet, artışına devam eder arkadaşlar. Öncelikle hacim kısmına baktığımız zaman şu bölgede özellikle ciddi manada bir hacimin olduğunu görebiliyoruz. Bakın bu bölgelerde ciddi manada ortalamaların çok çok üzerinde hacimler oluştuğu gözlemlenmektedir. Peki buradan sonra ne kadar yükselebilir? Daha yükseliş devam edebilir mi? Haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalık grafikte bu bölgede özellikle bakın şu bölgede bir kırılımın gerçekleşti ve kırılım gerçekleştikten sonra yaklaşık 72 seviyelerinde, bunu ben Twitter adresimde paylaşmıştım. Özellikle bu seviyelerde kırılımdan sonra 90 bölgelerine kadar bir yükselişin gelebileceğinden bahsetmiştim. Dileyen arkadaşlarım Twitter adresimden bu analizimi inceleyebilirler. Hemen buradan hacim kısmını kapattığımız zaman gördüğünüz gibi burada kırılım gelmiş ve ciddi manada yükseliş hareketine devam etmiş. Hemen günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte neler olabilir? Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hemen şuradan mumu açalım. Bakın şu bölgede özellikle hemen şu çizgiyi kaldıralım. Ve şuradan yükselen bir trendin olduğu ve bu yükselen trendi şu an için kırmış vaziyette. Günlük hacme baktığımız zaman da günlük hacimde özellikle son 3-4 gündür hacimde ciddi manada bir artış var arkadaşlar. Borsanın özellikle eksi olmasına rağmen önümüzdeki günlerde geçmiş günlerde eksi olmasına rağmen Erbosan'da ciddi manada bir hacim artışı var. Ortalamaların üzerine çıkmış bir hacim artışı var. Ve bu hacimle beraber şu anda yükseliş hareketine devam ediyor arkadaşlar Erbosan ve önümüzdeki günlerde de ciddi manada bir yükseliş hareketi olmasını bekliyorum ben. Hemen şuradan bu grafiği şöyle klonlayalım. Burada bir kanal oluşturmuş kendisine. Hemen şöyle baktığımız zaman burada yükselen bir kanal oluşturmuş ve bu yükselen kanal içerisindeki üst kanal direncini şu an için kırmış ve kırdıktan sonraki formasyon hedefini hemen kısaca ona bakalım. Nereye kadar yükselebilir? Genelde bu tarz kırılımlarda arkadaşlar, pardon alamadık. Genelde bu tarz kırılımlarda kanal boyu kadar yukarıya gitmek isteyecektir. Şöyle analizimize baktığımız zaman şu an için 120 bölgesine kadar bir yükseliş olabileceği öngörülmekte. Yaklaşık şu an için 96 fiyatlarında ise %23-24'lük bir yükseliş potansiyeli var. Tabii ki bu potansiyel devam eder mi? Bu şekilde hemen ona bakalım. Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'na genelde baktığımız zaman arkadaşlar, özellikle daha önceki analizlerimde de bahsettim. Eğer Bollinger Bandı'nın üst tarafına formasyon yapıştıysa bakın bu bölgede ciddi manada üst tarafa yapışmış ve yapıştıktan sonra 49 bölgesinden yaklaşık 77-78 bölgesine kadar neredeyse %70'lik %60'lık bir yükseliş hareketi gerçekleştirmiş. Aynı keza bu bölgede daha önce de bahsetmiştik. Bollinger Bandı'nda özellikle yataya döndüğü zaman hareketler Bollinger Bandı'nın alt noktasından özellikle alt noktasına yaklaştıkça alım yapılabilir. Üst noktasında da satış yapılabilir. 60 fiyatlarına düşmüş ve daha sonra 85 fiyatlarına doğru bir yükseliş hareketi olmuş. Ve şu an için bakın bu şekilde git gel yaptıktan sonra bakın şu şekilde git gel yaptıktan sonra artık üst kanalı kırmış. Burada bir nevi bakın şöyle W formasyonu, bir nevi W formasyonu var. Hemen burada formasyonu açabiliriz. Veya açmadan şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Bakın bu bölgeden aşağı gelmiş hemen hemen, yani şöyle alırsak daha güzel olacaktır. Bakın şu şekilde alabiliriz. Bakın bu bölgede şöyle bir formasyon oluşmuş arkadaşlar. Formasyon oluştuktan sonra bu şu an için W formasyonu da yukarıya doğru kırmış ve kırdıktan sonra bu derinlik kadar veya kanalda yükselen kanal boyu kadar veya o W formasyonun derinliği kadar yukarıya gitmek isteyecektir. Şu anki hedefi 120 seviyesi arkadaşlar. Görebileceği formasyon hedefi. Bunu Fibonacci tarafından da baktığımız zaman da Fibonacci de bize aradaki direnç bölgelerini gösterecektir. Şu şekilde alt noktaya doğru çektiğimiz zaman bakın hemen zaten şu an 93-60 bölgesi direnç bölgesiymiş. Bu bölgeyi daha net görebilirsiniz. Hemen aşağıya çekelim. Bakın burası 93-60 bölgesi direnç noktasıymış ve bu bölgeyi şu an için kırılım gerçekleşti. Daha sonraki kırılım noktamız arkadaşlar hemen şu çizgiyi çektiğimiz zaman 108 noktası arkadaşlar. 108 noktasında bir direncimiz var ve daha sonra da gördüğünüz gibi Fibonacci 2.618 120 bölgesi direnç olarak takip edileceğimiz nokta. Eğer tabii ki bu bölge üzerinde neler olabilir? Bu bölgeyi gördükten sonra tekrar 108 bölgesine doğru bir geri çekilme görülebilir. Ama dediğimiz gibi Bollinger Bandı'nın üst kanalına yapıştıktan sonra ciddi bir yükseliş, düzeltme ve daha sonra yine ciddi yükseliş hareketini devam ettirebilir. Eğer bu Fibonacci seviyesinin son 4.618 seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi olursa 171 bölgesine kadar hareketlerin devamı gelebilir arkadaşlar. Şöyle tekrar haftalık grafiği açtığımız zaman haftalık grafikten tekrar bir bakalım arkadaşlar. Son olarak ve analizi sonlandıralım. Hacim tarafında kapatalım. Gördüğünüz gibi genelde bu şekilde eğer ki bakın burada bir tepe oluşturmuş ve bu tepeleri gördüğünüz gibi kırılım olmuş. Genelde bu şekilde bir kırılım olduktan sonra arkadaşlar hareketler daha da sertleşir. Özellikle haftalık grafikte eğer kırılımlar gelirse yükselişler daha da hızlanır. Ben Erbosan'la ilgili önümüzdeki yani uzun vade tutan arkadaşlarımız için ileriki fiyatlarda ve gelir tablosunun nakit akışı ve Toplam gelir kısmına baktığımız zaman, borçlarına incelediğimiz zaman Erbosan'ın bilançosunun gayet iyi olduğu gözlemlenmekte ve bunun doğrultusunda Erbosan'ın özellikle önümüzdeki yani 2021 yılının sonuna kadar, Aralık ayına kadar ciddi manada bir marj üreteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu fiyatların çok çok üzerine çıkacaktır. Yani şu an için 120 seviyesi kısa vade bir seviye ama ben uzun vade, orta ve uzun vadede özellikle 2021 Aralık ayının sonuna kadar Erbosan'ın 3 haneli rakamların çok çok yukarısında olacağını düşünüyorum. Yani ya buradan 2 ay sonra veya 3 ay sonra Erbosan'ın 200-250 fiyatlarını görürse kimse şaşırmasın arkadaşlar. Çünkü gittikçe büyüyen bir şirket ve gittikçe değerlenen bir şirket ve kar marjı enflasyon oranının üzerinde, faiz oranının üzerinde bir kar marjı getiriyor şu an için yatırımcısına. Onun için mutlaka değerlendirilmesi gereken, portföylerinizde mutlaka olması gereken bir hisse olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. O şekilde düşünüyorum. Eğer umarım söylediklerimiz gerçekleşir ve istediğimiz doğrultuda bir yükseliş hareketi olacağını umut ediyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.